Bana da getir. Evet, hepinize merhabalar sevgili dostlar. Sizlere gün içinde canlı yayın açacağımı söylemiştim. Dün bizim bulunduğumuz bölgede, yani Turgut mıntıkasında feci halde bir rüzgar fırtınası olduğu için biz yanan kozları, közleri beklemiştik ve çıkamamıştık. Bugün oradan dışarı çıktım ve şimdi size içmelerden yayın yapıyorum. Bakın şimdi gerçekten diliniz tutulacak. Diliniz damağınız tutulacak. Size gösterdiklerim karşısında diliniz damağınız tutulacak. <sighs> İnsan kalbinin bir kısmını, gönlünün bir kısmını burada bırakıp maalesef kahroluyor. Kahroluyor. Evet, şimdi içmelere hakim bir tepede duruyorum. Bakın burada görüyorsunuz. Şöyle göstereyim ben size. Bakın. Bakın. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Bakar mısınız? İçmeler. Burası içmeler. İçmelerin bakar mısınız? Lütfen şu manzaraya bir bakar mısınız? Bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten içler acısı bir durum. Şimdi sizi bir de bu içmeleri gören bir yer. Şimdi bir de sizi vadisini gören bir yere götürüyorum. Sağ ol, teşekkürler. Yanındayız diyor. Keşke bu ağaçların yanında olabilseydik. Keşke bu ağaçların yanında olabilseydik hepimiz. Bakın şimdi size bir oyuk var. Oradan arka vadiyi göstereceğim size. Bakın burası içmeler diye gösterdiğim yer. Şimdi yolun içinden arkaya geçiyorum. Bakar mısınız? Aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım. Aman Allah'ım yani. Şuraya bakar mısınız? Arkadaşlar, Yüz binlerce ağaç yok oldu. Yüz binlerce. Milyonlarca. Şu hale bakar mısınız? Bakın. Şu gösterdiğim istikametten 36 kilometre boyunca, bakın buraya iyi bakın, bu istikamete. Görüyorsunuz buraları. Buradan 36 kilometre boyunca gidince neresi biliyor musunuz? Değerli dostlar. Turgut. Yani bu bulunduğum noktada başladı. Ve 36 kilometre boyunca müdahalesiz şekilde, özellikle ilk iki gün havadan hiç müdahale olmadan neredeyse uçakla hiçbir müdahale olmadan sadece elde avuçta ne helikopter varsa onlarla müdahale edildi ilk iki gün ve olay bu. Ve olay bu arkadaşlar. Buradan 36 kilometre bu yangın gitti ve Turgut'a vardı. Tam 36 kilometre. Şimdi diyeceksiniz ki 36 kilometre çok fazla değil. Çok fazla arkadaşlar. Şöyle düşünün. Beşiktaş'tan Atatürk Havalimanı 36 kilometre. Veya Beykoz'dan Sabiha Gökçen Havalimanı 36 kilometre. Bütün bu alan yandı ve bütün bu alan ormandı ve yok oldu. Bütün bu alan. Bu zaten Marmaris demek. Marmaris demek yani. Bu Marmaris demek zaten. Bütün Marmaris yandı demek zaten. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Buradan 36 kilometre gitti yangın. Önüne köyleri kattı. Önüne efendime söyleyeyim hayvanları kattı. Önüne insanları kattı. Ağaçları kattı. Yaka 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 gitti. Ve biz daha bu yangına şuradayken müdahale edemedik. Edemediğimiz için zaten yanıyor içimiz. Edemediğimiz için zaten üzülüyoruz. Edemediğimiz için ağlıyoruz zaten. Bakar mısınız? Gözlerinizle görün. Gözlerinizle görün. Bakar mısınız arkadaşlar? Yani ne denebilir buna ya? Burası İçmeler. Buradan devam etti yangın. Bu tepeleri aştı ve Marmaris'in içlerine doğru devam etti. Aynı zamanda da buradan tam 36 kilometre Turgut'a doğru devam etti. Bakar mısınız içmelerin haline? Bakar mısınız?
Hepsini çekiyorum. Hepsini çekiyorum. Yol boyunca geçtiğim her anı kamerayla çekiyorum. Size arka arkaya bağlayıp izleteceğim. Şimdi devam ediyorum. Yayını burada sonlandırıyorum. Önümüzdeki videolarda veya yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.